İlaç kutusu içeride kaldı. Onu almam gerekiyor. Çekil.
Oğlum. Camalı.
Cemal'ı. Benimle çok alakadar oldun hemşire. Allah senden razı olsun. Kocam emretti.
Benim kocam öldü Hasan Efendi. Benim kocam Selanik'te vatanı için cenk ederken öldü. O senin gördüğün benim kocam değil. Düşmanımdır. Senin çocuğunu öldürendir. Diğer bütün masum çocukları öldürenlerin, küçücük kızların ırzına geçenlerin yanındadır. Sana dert değil tabii bunlar. Sen yalnız çıkarına bakarsın. Yunan'a malumat vereceksin öyle mi? Hı? Hiç vicdanı sızlamayacak mı? Ha? Attıkları her kurşun, aldıkları her toprak seni gururlandıracak öyle mi? Ha? Senin oğlunu öldürenlerin yanında duracaksın yani. Oğlunun kemiklerini sızlatacaksın. Ben niye buradayım biliyor musun Ölmez Hasan? Seni öldürmek için. Bu vatan için. O çocuklar için. Seni öldürmem istendi benden. Şimdi bana seni öldürmemem için bir sebep söylesene. Ha? Var mı bir diyeceğin?
Var. Bir diyeceğim var.
Beni öldürürsen büyük hata edersin hemşire. Eğer benim bildiklerimi sen de bilsen, kocana da bana da dua edersin.
Ne diyorsun sen? Niye dua edecekmişim?
Senin kocan var ya hemşire,
Evet.
o öldü saydı. Yunan albayı kocan.
Evet.
O iş zannettiğin gibi değil hemşire. Ne oluyor ya?
Siz kumandanı koruyun. Çabuk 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 çabuk.
Ne oldu? Kimmiş ateş eden?
Etrafa dağıldık kumandanım. Her yerde arıyoruz.
Tutuklu. Tutuklu nerede? Ne olmuş burada? Azize hemşire! Ölmez Hasan nerede?
Bana bak, sakın sesini çıkarma. Sakın. Burada bekleyeceksin, gelip alacağım seni. Anladın mı?
Yettim ağam. İndireyim de Yusuf. Alıp çıkarayım seni buradan. Emret.
Hasan, çok vaktimiz yok.
Haydar, indir oğlum silahını. İndir lan. Çık dışarı.
Silahı ver. Ver silahı.
Çık dışarı. Oyala.
Hasan. Hadi söyle. Silahlar nerede? Söyle hadi.
Bir ömür kafa tuttum komutan herkese. Osmanlı'ya <coughs> kafa tuttum. Zengine, tüccara, herkese kafa tuttum. Bana kafa tutan kim varsa hepsine kafa tuttum. Ama senin gibi olamadım.
Haydi Hasan haydi.
Eşref Paşa beni yanına <coughs> kabul eder mi?
Eder Hasan.
Senin gibi rütbe verir mi?
Verir Hasan haydi.
Oğlumun intikamını alacaksın.
Alacağım.
O silahları vatan <coughs> vatanseverlere
Hasan hadi. Adam konuş hadi artık.
ulaştır. Ulaştıracaksın.
Götüreceğim Hasan haydi. Hadi be adam söyle şunu. Söz Hasan söz. Haydi. Hasan. Hadi sen adam konuş.
Bu odada ne oldu hemşire?
Bilmiyorum, bir anda cereyanlar kesildi.
Kim girdi odaya? Hasan nerede?
Görmedim.
Nezaret altına alın. Kimseyle görüştürmeyin. Her yere arayın. Bulun o adamı.
Hasan. Hasan ne oluyor? Hasan. Hasan. Adam kendine gelsene. Hasan. Ne oluyor adam sana? Hasan. Hasan. Allah kahretsin.
Kumandanım, sesler bu taraftan geliyor.
Cevdet!
Kumandan. Kaçıyorlardı, karşı ateş açtılar. Öldürmek mecburiyetinde kaldım kumandan. Adamları onu kurtarmak için hastaneye sızmış.
İyice anladın mı yeğenim?
Anladım amca.
E, bir fırsatını bul, öldür. Yapabilir misin? Sen hekim adamsın. Yeminin falan var. Buna rağmen yapabilir misin?
Yaparım. Vatan içinse yaparım elbet. İçim ferah olsun.
Aslanım benim. Ee, Yıldız kızımızla aran nasıl?
Vallahi çektiriyor ama.
<laughs> Çektiriyor ama değiyor değil mi? Duyduk. Güzeller güzeliymiş.
Öyle vallahi. Lakin senin rican olmasa ben yanaşamazdım, Allah'ı var.
Allah tamamını erdirsin. Hadi sen var git. Sonra haberleşiriz.
Eyvallah amca.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.